Anne! Ne var?
Sorma be oğlum. Aklım Yasemin'de kaldı. Ya şöyle güzel bir düğün yapacaktık çocuklara. Şu kızın başına gelenlere bak.
Ya anne Allah başka dert vermesin. Allah'ını seversen üzüldüğün şeye bak ya. Tamam düğün yapamamış olabiliriz ama bu mükellef bir düğün yemeği yapamayacağımız anlamına gelmez değil mi? Hem kızın boynunda bükük kalmaz.
Doğru söylüyorsun. Aferin be sana benim akıl küpü oğlum. İyi ki seni doğurmuşum.
<laughs> Aynen. Şey diyeceğim ama şimdi bu çocuk anasıyla babasıyla falan küs ama halasıyla konuşuyor. Şimdi o kadını da çağırmak lazım. Çağırmazsak ayıp olur.
Hmm. Doğru söylüyorsun tabii, onu da çağırmak lazım ama yani hiç istemiyorum kadın aramayı.
<laughs> Ya ben çağırırım tamam. Sen ne dert ediyorsun? Hadi. Oo Yasemin Hanım. Nerelerde kaldınız? Gözlerimiz yollarda kaldı.
Asıl siz nerelerdesiniz Demir Bey?
Sokaklarda sürtüyorum. Bak yufka gibi oldu suratın, bembeyaz. Tabii. Yani senin şimdi sen de haklısın yani. Benim gibi asil bir delikanlının sokaklarda sürtme fikri hiç hoşuna gitmedi değil mi bayan? Ama merak etme bizim tedarikçiye gittim. Bir şeyler aldım. Bir iki bir şey vardı alınacak. Sen okula okula gideceksen kekleri de ben fırından alırım. Hadi Allah zihin açıklığı versin.
Bir. Bugün okulum yok. İki. Benimle konuşurken düzgün konuşacaksın. Üç. Keklerim fırındayken kimseye dokundurtmam.
Ee, evlilik nasıl gidiyor?
Aa, sana ne be?
Ya sana da hiçbir şey sorulmuyor vallahi. Merak ettim ne var ya?
Çok merak ettiysen git evlen. Görürsün nasıl bir şey olduğunu. Allah Allah.
Sıcak bastı herhalde.
Mis gibi koku bastı.
Ya hadi bırak şovu Allah aşkına, çıkar şunu, kurutacaksın şimdi keki.
Sen ne anlarsın ya pazarlamadan? Ay!
Ne oldu?
Yandım!
Ne oldu?
Yandım!
Gel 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 gel. Tamam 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 bir dakika dur.
Yandım! Ah!
Hemen suya hemen suya hemen suya.
Demir yanıyor.
Tamam kal kal bir dakika kal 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 böyle.
<laughs>
Tut. Gel gel gel. Tamam geç şunu. Gel buraya. Gel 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 gel.
Kekim!
Ya bırak kekini şimdi ya. Ne keki ya? Allah'ım ya Rabbim. Kekim kekim. Kekmiş.
Demir çok acıyor.
Tamam geçecek diyorum. Geçecek.
Yanıyor. Yanıyor.
Geçecek. Geçecek şimdi.
Of.
<clears throat> O krem şimdi acısını alacak. Benim acil bir işim çıktı, gitmem lazım şimdi.
Şimdiden iyi geldi, sağ ol.
Ne demek ya, kim olsa aynı şeyi yapardı. Ee, babam gelir birazdan.
<laughs>
Kendine mukayyet ol oğlum, manyak mısın sen ya? Ha? Deli misin sen? Tamam, evli olmayabilirler ama ne malum sevgili olmadıkları, yukarıda habire beraberler. Ya yukarıda. Manyak mısın oğlum sen? Ne kadar saçma bir şey ya kendine tokat atman. Yasemin haklı. Deli misin sen? Sen niye tokat atıyorsun kendine ya? Habire Yasemin diyorum ben ya. Habire Yasemin diyorum. Allah'ım deliriyorum. Habire Yasemin diyorum. Allah'ım delireceğim mi ben ya?
Ya gerçek aşksan?